kırk iki Plus kanalından herkese merhaba. Bu videoda altcoin'lerden, hatta en çok yükselen altcoin'lerden biri olan Nano'dan bahsedeceğiz. Nano, merkezi olmayan, sürdürülebilir ve mevcut finansal sistemlerdeki verimsizlikleri ele almaya odaklanan güvenli dijital para. Ve biraz önce de söylediğim gibi bugünlerde en çok yükselen altcoin'lerden biri. Özellikle çevre dostu coin'lere yatırım yapmak isteyenlerin ilgisini ciddi ölçüde üstüne çekiyor. Cümlemin başında da söylediğim gibi Nano'nun amacı aslında Bitcoin ve blockchain ağını kullanan altcoin'lerin kullanıcılara yarattığı zorluklara çözüm olabilmek. Bu zorluklardan ilki işlem hızının düşük olması, ikincisi yüksek işlem ücretleri olması, üçüncüsü ise yeterince doğa dostu olmamaları. Bu sorunları aşmak için Nano, blok kafes adı verilen teknolojiyi kullanıyor. Blok kafes Nano'nun madencilik sürecini atlamasını sağlıyor ve işlem ücreti ihtiyacını tamamen ortadan kaldırıyor. Kısacası Nano, Bitcoin ve bazı altcoin'lerde olduğu gibi benzer hesaplama gücüne ve büyük enerji tüketimine ihtiyaç duymadan Bitcoin'in karşılaştığı açıkları daha hızlı, neredeyse anında iyileştirmek için blok kafes mimarisini kullanmayı tercih ediyor. Ağda yapılan işlem süreleri saniyeler ile ifade edilir cinsten ve merkezi olmayan bir ağda geri döndürülemez olan bu işlemler için tek yetkili yatırımcılar. Biraz önce Nano'nun maden, madencilik sürecini atladığını belirttik. Peki bu işlem Bitcoin'de nasıl gerçekleşiyor? Önce bunu bir hatırlayarak olayı daha basit indirgemeye çalışalım. Bitcoin altın gibi madencilik yaparak elde edilen bir dijital para. Bitcoin madencileri yüksek enerji tüketimi yapan bilgisayarlarla blockchain ağında bulunan blokları çıkarırlar. Madencilerin yeni blok çıkartması ağ üzerindeki işlemlerin onaylanması anlamına gelirken aynı zamanda yeni bir Bitcoin de üretilmiş olur. Madenciler bu blokları çıkartırken yüksek oranda elektrik harcarlar. Bu harcamaları karşılamak için kullanıcılardan işlem ücreti alırlar. Buna ek olarak Bitcoin'in her yıl üreticilerine verdiği blok ödülü de diğer bir gelir kaynağıdır. İşte Nano kullandığı teknoloji ile madencileri işlemden çıkartarak işlem ücretini, çok yüksek olan elektrik tüketimini ortadan kaldırmış oluyor.
Nano'nun web sayfalarından birinde günlük işlemler için ideal olduğunu belirtiyor ve işlem ücreti olmadan son derece hızlı işlemler sunduğunu, daha iyisi de çevre dostu olduğunu söylüyor. Bu şekilde anlatıyor kendisini. Şöyle ki Nano otel rezervasyonu, Nano coin ile otel rezervasyonunuzu yaptığınızı düşünün, alışveriş yaptığınızı düşünün. Bunlar için hiçbir işlem ücreti ödemiyorsunuz. Güvenli, yeşil ve merkezi olmayan bir ağda ultra hızlı işlemler ve sıfır ücret ile Nano günlük işlemler için ideal hale geliyor aslında. Nano her yönüyle Bitcoin'den daha iyi olmak istiyor. Fakat bir yandan da ülkeler Bitcoin kullanımıyla ilgili yasalar çıkarmaya devam ediyor. El Salvador'u hatırlatalım tekrar. Ee, kısa bir süre bunu yasal ihaleye dönüştürdü. Yani yakında jeotermal enerjiyle çalışan Bitcoin madenciliği tesisini açacak. Bunun yanında e, David Bowie ve Mick Jagger gibi isimlere ev sahipliği yapan Mystic Adası'nın çok yakınındaki Venezuela'nın kuzeyinde bulunan e, Bequia Adası'nı yirmi dokuz yaşındaki bir gayrimenkul geliştiricisi adada yapılacak olan otuz dokuz villanın satışını Bitcoin ile satışa sunulacağını açıkladı. Yani bu şekilde Bitcoin ile mülk satın alınabilmiş olacak. Şimdi altcoin'ler her ne kadar Bitcoin'den daha iyi teknolojiler vaat etse de Bitcoin ilk dijital para olduğu için olsa gerek yatırımcıların en çok ilgisini çeken dijital para olmaya devam ediyor. Süreci biz de sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.